Karaköprü Teşkilatı'na, ilçe başkanımız, belediye başkanımız, teşkilat üyelerimizin hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu güzel ziyaret bizim teşkilatımızı başta ben olmak üzere hepimiz çok Adıyaman Urfa'yı bağlayan köprünün ulaştırma bakımımızla birlikte kaynağını yaptık sanıyorum. Bir medeniyetimizi inşa görevi. Bugün aşağıda da arkadaşlarla konuştuğumda şunu söylüyorum.
Büyükşehir Meclis Üyesi, Plan Bütçe Komisyon Başkanı.
Müslüm Topal, Karaköy Belediye Meclis Üyesi. Nihat Bey'le daha önce dostluğumuz ve bir devir teslim törenimiz vardı. Bu aşamada Nihat Bey'den biraz bahsetmek istiyorum. Kendisi benden önceki 2004 yılında Merkez İlçe Başkanımızdı. 2004 mü 2003 mü diye 2003, 2004.
2003-2004'te yaptık. 2004'te size teslim.
2004'te bana teslim etti. Gayet olgun, ağırbaşlı, çalışkan ve işine bakan bir insan. Biz kendisini her zaman takip ediyoruz, seviyoruz. İlçe başkanımız yeni göreve başladı. Onu da seviyoruz, yeni tanıdık. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir birlik, beraberlik ve disiplin içerisinde hareket bizi geleceğe yönelik çok umutlandırıyor. Yani biz bu dönem inşallah başarılarımıza yeni bir başarı bu kadrolarla ekleriz diye düşünüyoruz. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
İl Başkanımız geçen hafta sonu yapılan AK Parti Büyük 5. Olağan Kongremizde İl Başkanımız olarak yönetim kurulu ile birlikte bir görev devraldı ve seçilmiş oldu. Bizler hukukumuz çok önceye dayanıyor. AK Parti çatısı altındaki siyasetimiz çok önceye dayanıyor, kuruluşuna dayanıyor. Ve yine çok yakın seçimlerde, özellikle 2014 yerel seçimleri sağ olsun Karaköprülü olması hasebiyle alanda da çok güzel desteklerini aldık. Çalışmalara katıldı Sayın Başkanımız. Bugün de teşkilatımızın en üst noktasında inşallah birlik ve beraberlik içerisinde gerek yerel yönetimler, belediye başkanlığımız, gerek tüm ilçe teşkilatlarımız ve ana noktada da il başkanlığımızla birlikte güzel çalışmalara imza atacağız.
Yeni seçilen il başkanımıza, ilçe teşkilatındaki yönetim kurulunda bulunan arkadaşlarımız, belediye meclisi üyesi arkadaşlarımızla birlikte hayırlı olsun ziyaretine geldik. Biz de yeni bir teşkilatız ancak başkanımızla birlikte Urfa'mız için, Karaköprümüz için elimizden geleni yapacağız. Tekrardan hayırlı olsun diyorum. Rabbim bu yolda hiçbirimizi mahcup ettirmez inşallah.
Ömer Başkan hoş geldiniz.
Hiçbir sorun yok. Muhabbetten bir an önce ili de ziyaret ettik. Aslında teşkilatımızdaki arkadaşlar ve Ahmet Bey selamları var. Birlikte daha önce ziyaret olduğu için arkadaşlar, genel arkadaşlar ziyaret edelim.
İnşallah iyisin inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Deprem taziye.
Eyvallah. Teşekkür ederim.